Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoya geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3 numara şiş kullanacağım. Kar topunu bebe yünlü kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. İlmek çıkararak başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı 2 ve 2'nin katları artı 1 ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. İlmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Ben şöyle ilmeklerimi çıkardım. 17 ilmekten anlatım yapacağım size. Modeli anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. İlmeklerimi de ön yüzden bir sıra düz, arka yüzden bir sıra ters ördüm. Ön yüzden tekrar modelimin kurulumuna geçeceğim. Yani lastiğinizi ördükten sonra ön yüzden bir sıra düz, arka yüzden bir sıra ters ördükten sonra modeli kurmaya başlarsanız model daha düzgün duracaktır lastiğin üzerinde. Diğer türlü ilk kurduğunuz model pek anlaşılmayabilir. Onun için bu şekilde başlamanız gerekiyor lastiğin üzerine. Şimdi birinci sıra ön yüzden modelimizi kurmaya başlıyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpi benden yana alarak bir ilmek ters ördüm. Daha sonra bakın şu şekilde bir ilmeğimi örmeden alıyorum. Buraya da bir tane doluyorum bu şekilde. Tekrar bir ilmek ters ördüm. Yine bir ilmek örmeden aldım ve üzerine doluyorum. Bir kez. Bir ilmek ters ördüm. Bir ilmek örmeden alıp üzerine ipimi doluyorum. Bir ilmek ters ördüm. Bir ilmek örmeden aldım. Üzerine ipimi dolayıp tekrar bir ilmek ters ördüm. Örmeden aldım, ipimi doladım, bir ilmek ters ördüm. Örmeden aldım, ipimi doladım, bir ilmek ters. Örmeden aldım, ipimi doladım, bir ilmek ters ve kenar ilmeğini düz ördüm. Birinci sıradan itibaren şöyle modelimizi kurduk. İkinci sıra arka yüzdeyim. Yapacağımız işlem aynı yine. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bakın bu ilmeğimi ters olarak ördüm. Yani ön yüzde ters ördüğüm ilmeği burada da ters ördüm. Daha sonra bakın bu iki ilmeği örmeden alıyorum. Üzerine doluyorum tekrar.
Bir ilmek ters ördüm. Bunları yine örmeden alıyorum. Sağ şişime üzerine tekrar ipimi doladım ve bir ilmek ters ördüm. Örmeden aldım, ipimi doladım, bir ilmek ters ördüm. Örmeden aldım, ipimi doladım, bir ilmek ters. Örmeden aldım, ipimi doladım, bir ilmek ters. Tekrar aynı işlem ve bir ilmek ters. Bu iki ilmeği örmeden aldım, ipimi doladım, bir ilmek ters, kenar ilmeğini ters ördüm. Devam ediyorum. Modelin 3. sırasında ve ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Tekrar aynı işlemi yapacağım. İpi benden yana aldım. Bu ilmeğimi yine ters örüyorum. Bu sefer burada ilmeklerim bakın 3 tane oldu. 3 ilmeği birden örmeden sağ şişime aldım. Üzerine doladım. Tekrar ve 4 tane ilmeğim olmuş oldu burada, ipim oldu. Bir ters. Tekrar bu ilmeklerimi şöyle şişime aldım. Üzerine doladım. Bir ilmek ters ördüm. Örmeden aldım ilmeklerimi, üzerine doladım. Bir ilmek ters ördüm. Örmeden aldım, üzerine doladım. Bir ilmek ters ördüm. Tekrar aynı işlem. Üçüncü sıra ön yüzdeyim. Örmeden aldım ilmeklerimi, üzerine doladım. Bir ilmek ters ördüm. İlmeklerimi örmeden aldım, üzerine doladım. Bir ilmek ters ördüm. Kenar ilmeğini düz ördüm. Devam ediyorum. Modelimin dördüncü sırasında ve arka yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Şimdi burada ilmeklerimizin tamamını düz öreceğiz. Bakın bu ilmeğimi düz örüyorum artık burada. Arka yüzdeyim. Daha sonra bu 4 ilmeğimi şöyle bu taraftan değil önden bu şekilde alıyorum. Düz örüyorum dördünü birden bir ilmeğe düşürüyorum. Arada düz görünen ilmeği düz örüyorum. Daha sonra bu 3 ilmeğimin, 4 ilmeğimin pardon, dördünü birlikte düz örüp bir ilmeğe düşürüyorum. Bir ilmek düz, tekrar 4 ilmeğimin dördünü birlikte düz örüp bir ilmeğe düşürüyorum. Bir ilmek düz tekrar. 4 ilmeğimin dördünü birden örüp bir ilmeğe düşürüyorum. Bir düz ve tekrar aynı işlem.
4 ilmeğimin dördünü birlikte yanlış yerden giriş yaptım. Şu şekilde örüp bir ilmeğe düşürdüm. Bir ilmek yine düz ve kenar ilmeğini ters ördüm. Evet, bakın model kendini göstermeye başladı. Modelin 5. sırasında ve ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra 5. sıra ön yüzde ilmeklerimin tamamını düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz ördüm. Modelimin 6. sırasında ve arka yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra arka yüzde de ilmeklerimin tamamını ters olarak örüyorum. Sıramı tamamlayıp geliyorum. Devam ediyorum. Modelimin 7. sırasında ve ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra tekrar ön yüzde ilmeklerimin tamamını düz olarak örüyorum. Sıramı tamamlayıp geliyorum. Sıramı tamamladım. Modelimin 8. sırasında ve arka yüzünde aynı zamanda son sırasındayım. Yine bu sırada da ilmeklerimin tamamını ters olarak örüyorum. Bu sırayla birlikte de modeli bir kez kurmuş olduk. Modelimiz 8 sırada bir kendini tekrar ediyor. Şimdi bu sıradan sonra daha fazla devam etmeyeceğim. Model zaten ortaya çıktı. Kamera arkasında modeli ben lastik üzerine ve de büyük bir parçada denedim. Bir de onu göstereceğim size, daha iyi anlayacaksınız modelimizi büyük parçada. Kenar ilmeğini de ters ördüm. Evet, bakın model zaten dediğim gibi ortaya çıktı. Şimdi yine model kurulacak. Yani şuradan itibaren devam edeceksiniz. Kamera arkasında örmüş olduğum büyük parçayı göstereyim size. Evet, bu da kamera arkasında örmüş olduğum büyük parça. Bakın modelimizin daha büyük hali bu şekilde duruyor. Ben burada modelin alt kısmına bir düz bir ters tekstil tipi lastik uyguladım. Modelimiz genişleme yapıyor. Dilerseniz modelin toplamaması için alt kısmına daha düz bir lastik de uygulayabilirsiniz. Modelimiz bu şekilde.
Yapım aşaması oldukça kolay ve de hızlı ilerleyen bir model. Modelimin arka yüzden görünümü de bu şekilde. Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden çok güzel anne yeleği olur. Yine çocuk yeleklerinde, hırkalarında, süveterlerinde kullanabilirsiniz. Atkı bere yapımında birçok yerde uygulayabileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.